Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle yine Brawl Stars oynayacağız. En son büyük kutu açtım. Büyük kutudan karakter çıkmadı. O yüzden yeniden bir hesaplaşma atacağız Colt'la. Çok mutluyum. Yanımda Nita ve Colt var. Colt benden daha şey olduğu için, leveli benden daha üstte olduğu için beni öldürecek. Ama ben onun içinden geçeceğim şuradaki. Selam. Bunu o yükü çalma. O yükü çalma. İki Colt var çünkü. Öldü. Gelme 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 ba. Ba ba ba. Ba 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 ba. Ba. Sesini çok garip çıkartıyorum.
This is too easy.
Bak. Oh, geçiremedi. Geçirecek. Acaba orada ne var? Şirin kanka hepsini. Baba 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 baba. 250 ve hayır. Sıkıldık. Oraya başlıyor. İki kere daha atacağım. Colt'ta 8 maç görevi yapacağım. Görevlere bakayım. Çok fazla Colt görev var. Selam. Bakıyorum ben siz partiye başlamışsınız. Çalarım ben bunları, haberiniz olsun. Çal. Kaçma kaçma. Oh. Kaçtım. Ama izin vereceğim. Normalde onu öldürürdüm. Selamun aleyküm. Ulululu. <laughs> Öl. <laughs> O şerefsiz akıcı. Ulululu. Ululu.
Showtime.
Ulululu.
<laughs> Beni yenemez. Yes. Bir. Ana iki tane 8 savaş kazan görevi var. Bak bir burada bir burada. Allah Allah. Beleşi. Beleş puan var ha. Bir şey gelmiş. Ha, yıldız dükkanı. Haydut Gold benim <laughs> en çok aldığım. Ben normal her oyun oynadığımda hep bu skin alıyorum. Çünkü çok ucuz. Diğerleri pahalı. Aa, o Penny'ymiş. Otis sanıyorum. Beni. Rocky. Yok be. Nasıl lan, bir tane mi? Yine geberecek. Aha Barley. Harikasın sen. Sen harikasın. O yüzden seni kolayca öldüreceğim. Kame kame. Kame kame. No way. Koltuğu bu. Gelme bul. Gelme bul. Bul bul bul. Sen başkasını bul. Noob. Yes. Gel. Kim var lan? Kim? Kim gel? Kim gel? Orası herhalde, orası. Burada dolaşıyorum ben. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Hepsini yiyeceğim. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. Beklemek. Gidip arasam mı acaba? Ha. Baba baba baba. Acaba nerede? Acaba. Ama şöyle çıkart altına neden? Aha ölmüş lan. Böyle iki tane yük var. Alsam mı acaba? Bak. Evet Rosa'ymış, doğru bildik. Tamam. Gel. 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 Şşt, şşt.
Yeah. Kazandım. İşte benim bahsettiğim olay bu. 5. Evet. Kahraman.
You lose!
Diğerinde büyük kutu var. En azından bir görev daha yapalım. Bir kişi öldürsem yeter.
Watch out, here I come.
Selam. Ben burada Shelly. Gelme. Gel. Lan bir şeyi de öldüremedik. Bekle. Odaklanmam lazım. Andra geliyorlar. Hayır. Sadece bir kişini öldürmek istiyorum. İzin verin.
Brawn and beauty.
Lan. Devam. Yemek, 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 yemeksin sen. Sen yemeksin. Hadi lan biri gelsin de onun içinden geçeyim ya.
Check out my guns.
Leon adlı bir Rosa. Yes. Bir kişini öldürmek 10 yılımı alsa bile. Yes. Kaçma gel buraya. Brawl Stars çok değiştirmiş lan. Takım takım. Baba baba baba. Baba baba baba. Sen beni mi indireceksin? Gel gel gel. Kim var lan? Kim var lan? Kim var lan? Hadi önüme çıksın. Bak işte.
1000 tane geliyor. Üç yerden 2. Penny. Penny'ye de çok güzel ramada gelmiş. Şimdi buradan kime vereceğim? Penny'e vereceğiz. Carol değil. Tamam. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Ama dur bir şunu yükseltmem lazım. Haydi hoşçakalın. Bay bay.